Doğan bir pişman, doğmayan iki. Her yudumda bir Mecnun, Kerem'im sanki. Sevenden ölenden beter. Serdar abinizin hali. Her yudumda bir Kerem, bir Kerem'im sanki. Bu ne aşktır ya Rabbim, öldürdü beni, öldürdü beni. Ne kendisi güldü ne de güldürdü beni, güldürdü beni. Dertlerim dermansızdı, yaram çok derin, yaram çok derin. Ermişin silvesine bak, dinmez kederim. Çaresizin cilvesi bu, bana kaderimin, bana kaderin. Bu ne aşktır ya Rabbim, öldürdü beni, öldürdü beni. Ne kendisi güldü ne de güldürdü beni, güldürdü beni. Dertlerim dermansızdı, yaram çok derin, yaram çok derin. Ermişin silvesine bak, dinmez kederim. Çaresizin cilvesi bu, bana kaderin, bana kaderin. Şimdi Oğuz Yılmaz'dan rahmetlikten söylüyorum. Zehir ettin şu dünyamı kararttın. Kapı kapı mutluluğu arattın. Gözyaşı döktürdün, her gün ağlattın. Sen beni ne zaman güldürdün zalim. Zehir ettin şu dün, yalan dünyamı kararttın. Kapı kapı beni hemen sayın ağlattın.
Gözyaşı döktürdün, her gün ağlattın. Sen çok zalimsin Balgat'taki Emel Sultanım. Zehir ettin bu dünyamı kararttın. Kapı kapı mutluluğu arattın. Gözyaşı döktürdün, beni Hüner Coşkuner'e ağlattın. Sen beni ne zaman güldürdün zalim? Zehir ettin şu dünyamı kararttın. Kapı kapı mutluluğu arattın. Gözyaşı döktürdün, beni hep ağlattın. Sen beni ne zaman güldürdün zalim?
Tamam, süper. Görüşürüz.
Zehir ettin şu dünyamı kararttın. Kapı kapı mutluluğu arattın. Beni sevenlerimi de benle ağlattın. Beni sen ne zaman güldürdün zalim? Zehir ettin bu dünyamı daralttın. Kapı kapı bana Emel Sayın'ı arattın. Gözyaşı döktürdün, her gün ağlattın. Beni sen ne zaman güldürdün zalim?